Temur nerede?
Temur Tekin'i bulamadık Ulaycan.
Bunu nerede buldun?
Maden ocaklarına saklanmış. Bulduğumda tek başınaydı.
Atın zindana.
Kendine gelir.
Akkız haydi candaşım, aç gözünü bak bana.
Batuga gitmiş.
Biliriz.
Kuzu Bey dediğin doğru mu? Temur sağ mı?
Sağ.
Gök tengrime alkışlar olsun.
Ama uzun süre sağ kalmaz.
Duydum. Kuzu Bey'e Temur için endişelendiğini söylemişsin. Benimle konuşmak istemişsin. Bu yüzden onun karşısına çıkmışsın. Ama benim oğlum yaşayacak. Sen öldükten sonra tahta çıkacak.
Demek Lidan'la bu anlaşmayı yaptın. Ama Temur anlaşmasına sadık kalmadı. Lidan niye kalsın?
Kendi iyiliği için. Temur ölürse Gök Kağanlığı dağılır. Türkler ayaklanır. Çin'in üstüne yürür. Gök tahtı üstünde Türk kanı taşımayan her kişiye kurgan olur. O da bunu çok iyi bilir.
Bilir. Bu yüzden de Türk budunundan herkesi tek tek yok eder. Bunu Kuzubek de bilir.
Doğru der Ulu Ecem. Çeşitlerimizden haberler geldi. Çin, Türk obalarına saldırır.
Lidan buraya her şeyi düşünerek geldi. Burnumuzun dibine kadar Çin askerlerini soktu da ruhumuz duymadı. Temur'u yaşatır mı sanırsın? Seni kullanır. İşi bittiği anda hepimizi öldürecek. Onun tek derdi Türk topraklarını Çin'e katmak.
Sana neden inanayım?
Beni sevmezsin bilirim Ulu Ece. Ama şunu bilirsin ki kandaşım için gözümü kırpmadan her şeyi yaparım ben. Ve ben de bilirim ki senin içinde babamı gerçekten seven bir kadın var. Ve oğlu için her şeyi yapabilecek bir ana. O ana. O ana bana inanır mı?
Ne yapmamı istersin?
Al.
Bu nedir?
Zehir.
Kardeşim, o saraya seni tek başına göndermek içim hiç rahat etmez.
Temur, daha kaç defa anlatayım kardeşim. Eğer seni görürlerse tuzak işe yaramaz. Ulu Ece'ye istediklerimi yaptırabilmek için seni öne süreceğim.
Yaptırdım diyelim. Ulu Ece Çin İmparatorunu zehirlese ne olacak? Yüzlerce asker var.
Kuzubek de tüneldekileri içirmeye başarırsa siz oradan girersiniz. Bizim elimizde de hem zehirlenmiş bir Çin imparatoru hem de panzehir olur. Böylelikle geri kalanlar da çekilmek zorunda kalır.
Yoksa imparatora panzehiri vermeyiz. O da ölür.
Tamam, Çin'den kurtuluruz. Onu anladım ama Akkız saraya ondan gizli girdiğimizi öğrenirse ondan nasıl kurtuluruz onu bilemiyorum.
O da sizin sorununuz. Ama dikkat edin. Sizi sağ bulmak isterim.
Asıl sen kendine dikkat et kardeşim. Yılanın deliğine giren sensin.
Biz seni sağ bulalım.
He Hamza haydi. Yap bakalım şu dedenden öğrendiğin zehri. Dediklerimi yapacak mısın Ulu Ece?
Nasıl izin verirsiniz? Nasıl izin verirsiniz? Nasıl? Ulu Ece'nin tek derdi Batuga'nın ölmesi.
Batuga, önünü ardını düşünmeden bir yola girmez Akkız.
Çolpan Hanım haklı. Hem Batuga Tekin'im onu düşündüğün kadar bebeğini de düşünmeni ister. Az sakin ol, yeni uyandın.
Göktekin, sen Batuga'ma aşık ol. Ben babasız kaldım. Ve ben babasız kalmasın.
Haydi, geç kalmayalım.
Hamza, sen atların yanında kal.